Efendim merhaba. İyi pazarlar diliyorum sizlere. Nizamülmülk'ün ikinci bölümünde birlikteyiz. Bu önemli Selçuklu Devleti döneminin çok ama çok önemli, değerli, örnek, model başbakanı Nizamülmülk'ün siyas- ünlü siyasetnamesinde o günkü hükümdara ve devleti yönetecek olan bürokratlara hangi önerileri getiriyor ve devletin halkıyla çatışma içinde olmaması için, halkın refah, mutluluk ve huzur içinde yaşayabilmesi için nelerin yapılması gerektiğini öğütler olarak sunmuş olduğu, sorunları ortaya koyup çözüm de önermiş olduğu ünlü siyasetnamesinden, ki ben buna strateji belgesi diyorum efendim. Zaten tarihte bütün uzun Türk İslam tarihindeki efendim tek strateji belgesi yazarıdır kendisi. Ne yazık ki böyledir. Ne yazık ki böyledir. İşte o günden günümüzde de doğru düzgün efendim, yetiştiremedik. Onu şimdi kenara koyuyorum. Şimdi devam edelim efendim. Nizamülmülk diyor ki, hükümdarın ilk görevi en akıllı ve tecrübeli kimselerle yakınlık kurarak onlara danışmak ve içlerinden liyakatlı olanları devlet hizmetinde görevlendirmek olmalıdır. Siz bunu şöyle de düşününüz. Belediye başkanları da, büyük kentlerin belediye başkanlarında ve beldelerin belediye başkanları içinde aynı şekilde geçerli artık günümüz dünyasında. Onlar da bu niteliklerde olan kişileri kendilerine danışman olarak ya da çalışan olarak seçmelidir. Şimdi bu kimselerde ne özellik aranmalı? Bu kimselerde aranacak en büyük özellik, dikkat buyurunuz efendim, açgözlülükten uzak durmak ve halka iyi davranmayı ilke edinmektir. Parantez açınız günümüzde. Farklılıkları ötekileştirmemektir. Bana oy veren vermeyen diye ayırmamaktır. Yalnızca bana oy verenleri ben vatandaş olarak kabul ediyorum dememektir. Kapattım parantezi. Devam ediyor. Hükümdarın merhamet ve adalet gibi kavramlara sahip olması gerekir, zorunludur diyor. Devlet başkanının her konuda başarılı olabilmesi için, şimdi bakınız öneriye bakın efendim, hukuk bilgisine sahip olmalı ve hukuk işlerine bu konuda uzman olan kimseleri getirmeli ve onların rüşvet almamalarını sağlamak için gerekli yöntemleri geliştirmelidir.
Bunun üzerine bir yorum yapmama gerek var mı acaba? Günümüz dünyasına ve Türkiye'siyle ilgili olarak lütfen yorumu siz yazınız. Hükümdarlara kararname çıkarma yetkisi verilmelidir. Hani bugün de diyoruz ya Cumhurbaşkanı kararnamesi, daha önce Bakanlar Kurulu kararnamesi. Diyor ki bu kararnameler veril, bu yetkiler verilmelidir. Ancak bu kurallar yaptırımlarının olması için hükümdarların, dikkat buyurunuz efendim, isteklerine göre değil, tecrübeli ve akıllı kimselere danışılarak çıkarılmalıdır. Bakın hep neyin üzerinde duruyor? Liyakatın üzerinde duruyor, tecrübenin üzerinde duruyor efendim. Üzerinde durduğu önemli konu ısrarla, ısrarla bunu söylemiş neredeyse günümüzden bin yıl önce. Devlet işlerinde istismar ve yolsuzlukların olmaması için devlet başkanları kendi yakınlarını devletin yüksek makamlarına getirmemeli ve bir kişinin üzerinde birkaç görev asla bulundurulmamalıdır. Bugün Türkiye'ye bakınız, işte medyadan da takip ediyorsunuz. Ne diyor? Bir kişinin üzerinde birkaç görev asla bulundurulmamalıdır. Bugün ise Türkiye'de dört maaş, beş maaş alanlardan söz ediliyor. Bunlara her ne kadar siz efendim maaş vermek amacıyla uydurulmuş görevler deseniz bile Nizamülmülk neredeyse bin yıl önce diyor ki bir kişinin üzerinde birkaç görev asla bulundurulmamalıdır. Yani bir yetkin kişiyi diyor siz göreve getirin ama bu benden olsun demeyeceksiniz. Ülkede o konuda o makam için en uygun olan kişiyi oraya getirip koyacaksınız. Şimdi küçük memurları ele alıyor. Nizamülmülk'e göre devlet işleri adalet terazisi üzerinde yürüdükçe devlet kutlu, halk da mutlu olacağından memurlar hak ve hukuk bilgisine asgari seviyede sahip olmalı ve doğrulukları her türlü şüpheye yer vermeyecek şekilde tescil edilmelidir. Buna rağmen hukuki davalarda fesat ve hile karıştırılmasını önlemek için, bakınız efendim, yüksek mahkemelere başvurma yolu halka açık tutulmalıdır. Yani her türlü yolsuzluğa karşı halkın elini uzatacağı adalet kuruluşu olmalı ve herkese adalet kapısı açık tutulmalıdır.
Bunu sağlamak için devlet hayatında yasa hakimiyeti sağlanmalı ve devlet hayatı hiçbir kimsenin merhamet ve himayesine bırakılmamalıdır. Trump'ın konuşmalarından şimdi yola çıkayım. İşte otoriter, popülist liderler. Örneği, en önemli örnek bu ya. Başka şeyler de söylüyor. Amerika'daki yayınlanan makalelerde, gazete köşe yazılarında Trump'ın sağlığıyla ilgili olarak, özellikle akıl sağlığıyla ilgili olarak onları kenara bırakıyorum. Onların derdi, onların problemi o. Dünyanın başka ülkelerindeki otoriter, bu işte bu popülist liderler açısından meseleye bakın Nizam-ı Mülk nasıl yaklaşıyor? Diyor ki en önemli husus hukuktur. Biz bugün bunun adına hukuk devleti diyoruz. Evet, yasalar önemlidir ama o yasaların çağdaş olmuş olup, olup olmaması da devletin başında bulunan kişinin iyi niyetine bırakılamaz diyor. Merhametine bırakılamaz, himayesine bırakılamaz. Bak burada çok önemli bir şey söylüyor. Hukuk davalarına diyor fesat ve hile karıştırılmasını önlemek için yüksek mahkemelere başvurma yolu halka açık tutulmalıdır. Günümüz dünyasını uygulayalım. Yani diyor ki bu mahkemelerin yargıçlarını, savcılarını siz diyor siyasal gömlekli kişilerden atamayınız. Diyelim ki diyor böyle bir halt ettiniz. Olmaması gereken böyle bir davranış içine girdiniz. Yani yargı üzerine de siyasal baskı kurdunuz. Kısacası yargı mensuplarını siyasallaştırdınız. Siyasi görüş sahibi olacaklar, o ayrı bir şey. Bakın diyor, o zaman bu yüksek mahkemelere başvurma yolunu diyor halka açık tutacaksınız. Yani kısacası yerel mahkemelerde diyor bunu yap, hadi diyelim ki bu yanlışı yaptınız. Bari diyor yüksek yargıya bu türlü siyasal baskılar, siyasal kimlik giydirmeyin. Hiç olmazsa diyor adalet buralardan çıksın. İşte günümüzde hep söylüyoruz hukuk devleti, hukuk devleti, bunu söylüyoruz. Bunu sağlamak için devlet hayatında yasa hakimiyeti sağlanmalı, devlet hayatı hiçbir kimsenin merhamet himayesine bırakılmamalıdır. İşte bugünkü dünyaya bakınız. Demokratikleşme konusunda iddiası olan devletleri yöneten yöneticiler, Türkiye'de dahil olmak üzere işte buradan ders alacakları çok ama çok önemli vurgular var ve devam ediyor. Devlet başkanının ihmali ve başbakanın diyor yolsuzluklara bulaşması halkın güveniyle devletin sonu demektir. Bakın diyor şu anda fark etmeyebilirsiniz. Ama devlet başkanı da bir takım diyor yolsuzluklar yaparsa, İhmalde bulunursa, kısacası başbakan olarak seçtiği kişi diyor yolsuzlukta, hırsızlıkta adı geçiyor ise, uzun sözün kısası, ülkesini soyuyorsa ve devlet başkanı da bunu görmezden geliyorsa, unutmayın ki diyor bu devletin sonu gelir. Yani bir devlet nasıl yıkılır işte diyor böyle yıkılır. Nitekim bakınız tarihte yıkılan devletlere büyük bölümü hangi nedenlerden dolayı yıkılmış orada çok net biçimde görürüz. Hükümdarların en iyisi alimlere yaklaşan, alimlerin en kötüsü ise diyor hükümdarlara yaltaklananlardır. Yani çok açıkça şunu söylüyor, diyor ki ülkelerin alimlerden bugüne çevireyim, akademisyenler yine bugüne çevireyim, işte gazeteciler. Bunlar diyor siyasal iktidar mensuplarına, yani devletin başındaki diyor devlet başkanı, cumhur reisi adını ne koyuyorsak bunlara karşı diyor doğruları anlatmalıdır. Yoksa diyor bunlara yaltaklanarak kendi çıkarlarını, kişisel çıkarlarını her şeyin üstüne koymamalıdır. Bu işler böyle devam ederse diyor devlet yıkılır. Ne kadar çok uygun değil mi günümüz dünyasına? Ne kadar uygun. İşte onun için siyasetname kitabı çok önemlidir diyorum. Vaktiniz olursa efendim zaman ayırmak isterseniz lütfen, lütfen ama bunu okuyunuz. Bunu size okuyunuz demeyeyim de bilemiyorum benim bu konuşmalarımı, YouTube kanalındaki konuşmalarımı ya da televizyon ekranlarındaki konuşmalarımı işte bugün Tayyip Bey'in işgal etmiş olduğu makamdaki danışmanları, kendisinin tabii izleme zamanı yok doğal olarak, bu çok anlaşılabilir bir şey. Acaba onlar izliyorlar mı merak ediyorum. Eğer izliyorlarsa onlara, asıl onlara sesleniyorum. Lütfen ne olur siyasetnameyi bir açıp okuyunuz. Lütfen. Peki efendim, şimdi bakanlara ne diyor? Yani vezirler o günkü ifadeyle bakanlar. Hükümdar sofrasından geçinenlerin elleri ve dili uzun olur. Bunun anlamı ne? Bunlar diyor çalar çırparlar. Bunlar diyor kendi çıkarlarına hizmet ederler. Söyledikleri o. Ayrıca da diyor hükümdara yanaşarak oradan diyor güç alarak bunlar önüne gelen herkese en edepsizce lafları bile diyor söylemek ukalalığını, ahlaksızlığını gösterirler. Vezirlerin en önemli özelliği, yani bakanların erdemli, güzel yüzlü, inançlı, sır saklayan ve temiz giyimli olmalıdır. Güzel yüzlü nereden bulacağız bilmiyorum ki.
Ayrıca çok güçlü belleğe sahip olmalı, konuşurken yavaş konuşmalı, savaşmayı, satranç oynamayı bilmeli, en az bir müzik aletini ustalıkla çalabilmelidir. Ha, buna uyanlar var. Mesela İbrahim Kalın Beyefendi saz çalıyor, yani o enstrüman çalıyor. Mesela Ömer Beyefendi Allah için bak o güzel giyiniyor. Sanıyorum o bir de terziye diktiriyor kıyafetlerini, dikkat ediyorum. Mesela o çok şık giyiniyor, yakışıyor da ona. Fiziği falan da düzgün, motosiklet de kullanıyor. Bilmiyorum artık yine kullanıyor mu? Hani şimdi nereden bulacağız bunları? Diyor ki satranç oynamayı bilmeli, onu yapmalı. Gülüp geçiyorum efendim. Olayları çok iyi yorumlayabilmek için vezirler, yani bakanlar akıllı, sır tutan ve çok iyi tarih bilmelidir. Bakın ısrarla söylüyor, diyor ki devlet adamları tarih bilecek, oturup açıp okusun. Bunu diyor yalnızca ülkenin tarihini, tabii en önemli husus ama dünya tarihini bilecek. Yani bugün de Cumhur Reisi Tayyip Bey başta olmak üzere bizi yöneten o makamlarda, bunu siyasi parti başkanlarına da söylüyorum hepsine. Yalnızca Cumhuriyet tarihi, yalnızca Osmanlı tarihiyle ilgilenmeleri yeterli değil. Anadolu Selçuklu tarihi, Büyük Selçuklu Devleti tarihini, Anadolu'nun Antik Çağ dönemindeki tarihini ve dünya tarihini iyi bilmek zorundadırlar. Bu konudaki uzmanları çevrelerinde bulundurmak zorundadırlar. Ah, umarım öyle oluyor. Devlet işlerinin iyi yürümesi için bakanlar doğru sözlü olmalı ve bu özelliklerini cesaretleriyle ispatlamalıdırlar. Bugün günümüzdeki işte en üzerinde önümüze çıkan en önemli kişilik olan Sağlık Bakanı her gün her dakika karşımızda. Özellikle sanıyorum ki bugün için herhalde en çok ona söylüyor bunu. Ancak bu karakterdeki bakanlar hükümdarların hata yapmalarını ve yanlış karar vermelerini önleyebilirler. Devletin çıkarını kişisel çıkarından üstün tutmalıdır diyor bakanlar. Sonuna geliyorum efendim Nizamülmülk'ün önerilerinin. Hükümdarların bazıları doktor ve falcılarla büyücüleri dost edinerek sağlık, uğur ve uğursuzluk gibi konularda onlara başvurarak devlet işlerine gereken titizliği göstermeyebilirler. <coughs> Özür diliyorum. Bu kadar laf söyler misin bugünkü bakanlara? Bak böyle olur. Efendim akıllı bakanlar devreye girerek hurafe ve büyücülüğün devlet hayatında yeri olmadığını hükümdara hatırlatmalıdırlar. Son söylediği cümle çok açık, çok net. Diyor ki, hükümdar, devlet başkanı, başbakan, bakanlar bir tek diyor akıllarını karşılarına koyarak, akla hizmet ederek Ve akıllarını kendisine hizmetçi kılarak, akla nasıl hizmet edilir? İşte okuyarak, bilgi sahibi olarak akla böyle hizmet edilir. Sen akla hizmet edersen aklın da sana hizmet eder. Akıl da sana yol gösterici olur. Şimdi bütün hepsini toparlayayım. Benim aldığım dersleri söyleyeyim Nizamülmülk'ten. Günümüze ne söylüyor Nizamülmülk? Diyor ki, bir siyasi partinin genel başkanı olarak seçim kazanır. Devlete başbakan olabilirsin. Devlete diyor hükümdar yani başkan olabilirsin. Ama unutma ki diyor o makama geldikten sonra sen bütün halkın, tırnakça söylüyorum, hükümdarısın. Ama diyor senin adaletle hareket etmen gerekiyor. Senin her şeyden önce diyor vicdanlı olarak hareket etmen gerekiyor. Senin diyor devlet başkanına hitaben diyor ki senin asli görevin, dikkat etmen gereken konu, devleti yönetmeye tayin etmiş olduğun bürokrat, teknokrat her neyse, yerel yöneticiler halkını soymayacak, hırsızlık yapmayacak. Bak ne diyor? Diyor ki onların eli uzun olur diyor. Dikkat. Buna diyor dikkat edeceksin. Halkını soydurmayacaksın. Vergi konusunda diyor adil olacaksın. Toplanan vergileri halkın refahı için harcayacaksın. Bunu belediye başkanlarına da aynı şekilde işte hitap ediyor. Bugünkü belediye başkanlarına da. Efendim ben sizlerle bu hafta sonu işte Nizamülmülk'ü, bu büyük devlet adamını iki bölüm olarak buluşturdum. Benim görevim sizlerle buluşturmak, benim efendim görevim kendi anladığımı da sizlere aktarmak. Gerisi size kalmış. Hoşça kalınız.